Şimdi hikayeye başlıyor. Following story dedi. Sonra da it goes like this. Yani hikaye böyle gider diyor. Böyle devam eder hikaye. It goes like this. Dil öğreniminde hikayeler gerçekten önemli yer tutar. Çünkü hikayeyi biz zihnimizde canlandırırız. Bu vesileyle o kelimeler de zihnimizde kalır. Küçük sözler de bu anlamda gerçekten biçilmiş kaftan. Yani şunda hikaye var. Zaten hakikatleri idrak etmemiz de bu hikayelerin detaylarına girmemiz de doğru orantılı. Someone who makes a journey through the deserts of Arabia has to travel in the name of a tribal chief and enter under his protection. For in this way he may be saved from the assaults of bandits and secure his needs. Şöyle cümlemize tekrar bakalım. Şimdi yan cümlecikler var. Cümle başlıyor, sonra içine tekrar. Bu matruşka mıydı bu uzak doğudaki oyuncak? Aynen onun gibi bu batı dilleri. Şimdi birisi ki seyahat eder. Bakın şu who bir cümle başlangıcı, onun fiili de hemen dibinde zaten. Who makes a journey through the deserts of Arabia. Arap çöllerinde seyahat eden birisi, someone aslında has to travel. Bakın burada onun fiili. Someone has to travel. Yani seyahat etmek zorunda olan birine. Tabi Arap çöllerinde seyahat yapan birisi seyahat etmek zorundadır. Şimdi travel yolculuk, journey tatil anlamında seyahat. Has to, have to zorunluluk ifade ediyor. O çölün realitesi ile doğru orantılı olarak orada başka türlü yolculuk yapamazsınız. Has to travel in the name of. Bakın bu bir kalıp. In the name of God kelimesine de geldi. Allah'ın adıyla. Bakın aynı yapı. In the name of a tribal chief. Tribal kabile demek. Bu kabile şefini. Bir kabile şefinin adıyla seyahat etmek zorundadır. And has to, bakın has to travel, has to enter. Bakın bu da ona bağlı. Yani girmek zorundadır. Under his protection ve onun himayesi altına. Bakın koruması altına da diyoruz Türkçe'de, evet orijinalde himayesi altına. Aynen under'la geliyor, altına. Adını almak ve himayesi altına girmek zorundadır. Çünkü bakın for bu yolla, in this way bu şekilde, bu tarzda, yani o yukarıyı yapmayla, in this way he may be saved from the assaults of bandits. Bandits eşkıya, serseri, silahlı haydut demek bu. Bu fiziki saldırı demek. Assaults. Dolayısıyla şakilerin şerrinden emin olabilir. Bakın maybe olabilmek, saved from'la geldiğini daha önceki derslerimizde de hazırlayacaksınız. Bakın şaşmıyor yani. Evet bu şekilde şakilerin, eşkıyanın saldırılarından emin olabilir. Ve may be secure. Bakın burada da tekrar aynı cümlenin fiili olunca çekime uğrayan bir daha tekrarlanmıyor. Ama öbür türlü he öznesi olan secure olmuyor. Secures olması lazım. Buradan da anlıyorum ki bu he may be, bu ana gövde burası. He may be secure his needs. Needs ihtiyaç demek. Yani ihtiyaçlarını tedarik edebilsin. Secure garantileyebilsin. İhtiyaçlarını görmek ve şakilerin, serserilerin saldırısından korunabilsin bu yolla çünkü. Sonra bakın bu sarı olanlar önemli. On his own, on my own.
On her own. Kendi başına demek bu. Burada he olduğu için bakın on his own kendi başına, tek başına. On his own he will perish in the face of innumerable enemies and needs. Çöl gerçeğini zihnimizde canlandırdığımızda kum fırtınaları bir tarafa, saldırılar bir tarafa, bir de su, yemek bu ihtiyaçlar var. Dolayısıyla tek başına olursa perişan olur diyor. Perish Farsçadan İngilizceye geçmiş bir kelime diyorlar. Aklımızda kalması adına da yok olmak, yani perişan olmak da zaten öyle. Perişan olur. E karşı, in the face of. Bakın innumerable. Numer sayı, bakın number, numerable sayılabilir, sayılamaz. Yani sayısız düşmanların ve ihtiyaçlara karşı perişan olacak diyor kendi başına. And so böylece two men went on such a journey and entered the desert. Evet, went go fiili malum. Bunun go to olduğunu biliyorum ben. Ama buradaki on gezintiye bağlı olarak geliyor. Yani go on a journey. Kalıp o. Bu such böyle. Yani böyle bir seyahate gider iki adam. And entered iki adam girer. Yani daha doğrusu çöle vurur giderler. Enter the desert. Çöle giderler deriz biz. İngilizce'de çöle giriyorlar. Şimdi bu iki ayrı karakter üzerinden iki şık var. Bu iki şıka bağlı olarak sıfatlar geliyor. İki şıkka bağlı olarak vasıflar geliyor. Ve ben de dil öğrenen bir insan olarak bunları rahatlıkla kıyaslayarak zihnimde tutmaya muvaffak oluyorum biiznillah. Bakın one of them the other. Onlardan biri diğeri. One of them was modest and humble. Modest, humble eş anlamlı kelime bunlar. Yani mütevazı ve alçak gönüllüydü. One of them was modest and humble. Ve dil öğreniminde eş anlamlı kelime öğrenmek çok önemli. Aksi durumda B bir, B iki, C bir sınırlarına giremiyoruz. Çünkü dilin ana çatısı B birde şekilleniyor. Yani A iki sonrasında B bir, hani Avrupa dil değerlendirmeleri açısından söylüyorum. Ondan sonra zaten eş anlamlı kelimeler geliyor. Ondan sonra akademik yapıda kullanılan kavramlar geliyor. E Allah'ın izniyle bu elimizdeki eser bunların hepsini çözdürüyor bize. Elhamdülillah. The other proud. Bakın burada A sesi veriyor. Proud gururlu demek. Mağrur. Conceited kibirli demek. Mağrur ve kibirliydi. İki karakter ve aynı dünyaya gidiyorlar malum, aynı ortama, yaşadıkları farklı. Dolayısıyla değişim dışarıda değil, içimizde. The humble man, mütevazı adam tekrar geldi. Bakın aynen kullanıyor. Dil öğrenen benim için de tekrar önemli. The humble man assumed the name of a tribal chief while the proud man did not. Evet, İngilizce yapısı şu assumed iki tarafın da fiili. Bu almak, kabul etmek demek burada. Yüklenmek manaları da var. Mütevazı adam aldı bir kabile şefinin adını. Alırken diğeri almadı. While the proud man did not. Yani Did not assumed. Almadı. Diller Allah'ın ayetleri Celle Celaluhu. Birbirine benzeyen tarafları var. Kendine özel yönleri var. Dolayısıyla o dilleri ayrıcalıklı kılıyor. Bu yönüyle baktığımızda hem olayları çözümleme hem bu çerçevede şükrümüzü eda etmeye muvaffak oluruz biiznillah. Sonra the first. Bakın burada one of them dedi. Sonra first dedi. Bu first dedi yine o ilk adam. Birincisi. The first traveled safely wherever he went. Bakın bu kalıp. Wherever I went. Gittiğim her yerde. Wherever he went. Gittiği her yerde. Her nereye gittiyse. Yani düz baktığımızda o şekilde ama Türkçe'de öyle demiyoruz biz. Şimdi İngilizce'de böyle ama kelime kelime çeviriler olmuyor malum. Safely güven içerisinde, emniyetle. Birincisi emniyetle gezdi nereye gittiyse. Yani gittiği her yerde emniyetle gezdi. Detay veriyor sonra. If he encountered bandits, encountered karşılaşmak, denk gelmek, yüz yüze gelmek manaları var. Yani eşkıyalara denk gelirse derdi. He said, I am traveling, N G çıkmayacak. Onu ben okuduğumu bileceğim ama ses olarak çıkmayacak. I am traveling in the name of a such and such tribal leader. Such and such falan. Bakın falan kabile reisinin adıyla geziyorum der. Bir eşkıya denk gelse. And they did not molest him. Molest fiziki olarak ilişmek deriz ya biz. İlişmek demek. Yani dolayısıyla onlar ilişmez ona. Him. Buradaki nesne. Dolayısıyla bu eşkıyalar. Bandits çoğul they. Yani onlar karışmaz ona. Sonra tekrar bir örnek. If he came to some tents. Yani bazı çadırlara gelse dediğinde daha doğrusu. If he came to, bakın come to, go to sabit yapılar. If he came to some tents, he was treated respectfully due to the name. Due to, because of, thanks to. Bakın bunlar geçti metinlerimizde hep. Bir tanesini gördüğümde diğer öğrendiklerimi de tekrar etmek Allah'ın izniyle dilde inanılmaz temelini sağlamlaştırmasına vesile oluyor. Yani due to isim sayesinde veya isim nedeniyle hangisini dersek due to the name respectfully saygıyla, hürmetle muamele gördü diyor. Yani gittiği çadırlarda da hürmetle, saygıyla muamele gördü isimden dolayı. But the proud man, humble man, the proud man, gururlu, mağrur adam suffered. Suffered acı çekmek demek. Bakın şurada scribe kelimesini hatırlayacaksınız. Scribe, describe diye kelime de var. Describe, tasvir etmek demek. Indescribable, tarif edilmez. Söz kifayet etmez manasında. Calamities, bela, musibet demek. Yani öyle belalar çektik, tarifi olmaz. Throughout his journey. Throughout boyunca demek. Yani seyahati çizgiye benzetirsek onun boyunca demek bu. Throughout his journey. Seyahati boyunca tarifsiz Musibetler, belalar çekti. Sonra both and. İkisini gördüğümde hem hem de Türkçe'de. Bakın, he both trembled before everything and begged from everything. Everything. N G'ye dikkat. Burada bakın from, burada before. Bunlar sebepsiz değil. Bunlar beraberinde geldiği fiile göre geliyor. Yoksa ben before'u tek başına da biliyorum. Yani önünde demek ama öyle düşünürsem eksik kalıyor. Çünkü yani Batı dillerinde bunlar sebepsiz gelmiyor. Hazır metinler üzerinden yol aldığımız için tekrar tekrar teyit etme imkanımız da var bizim. Trembled, tremblen Türkçe'de de kullanılıyor. Yani zıp zıp o tremblen, bu titremek demek. Yani her şeyin karşısında titredi hem de her şeyden yalvardı. Yani her şeye karşısında yalvardı. Bakın Türkçe'de olmadı bu ama bu from'la geldi. Yalvarmak, beg. He was abased. Bu alçalmak demek. Yani zelil oldu. He was abased and became an object of scorn. Bu da scorn gülünç olmak demek. Maskara oldu derken de bu an object of scorn rezil oldu. Bakın şurası. Become an object of scorn. Hem zelil hem rezil oldu. Rabbim öyle encamdan muhafaza eylesin bizleri.